Ulan amma uyumuşum be. Lütfiye. Nerede lan bu kız senelerdir? Lütfiye! Lütfiye!
Geldim, geldim. Mükremin abi.
Ben ya Mükremin abin. Gel Lütfiye bacım bir sarılayım sana.
Ya. İyi de neyin rüyası şimdi bu durup dururken?
Rüya mı? Ne diyorsun ya? Rüyada mıyız biz şimdi?
Nerede olacaktık ya? Sen ben böyle karşı karşıya durup dururken şimdi.
Hakikaten ya. Ben de demin o Mükremin falan diye bağırdılar dedim acaba gerçek hayatta mıyız ya? Demek ki... Vay be demek ki sistem böyle oluyor ya. Kimin rüyası peki bu?
Kelebeğin dermişim.
Ne?
Yok bir şey, yok bir şey. Vallahi seninki herhalde, ben daha uyumadım çünkü.
İyi benimki olsun. Başkasının rüyasına girmek uyuz ediyor beni.
O niye o?
Ya bazı haylazlar insanı çıplak görüyorlar.
Bir delikanlıyı gözünde canlandırmak için güzel bir hadise değil bu. Bazı manita mesela özlüyorlar, ayaktan rüyamda gördüm diyorlar. Onlar çıplak görüyorlar işte.
Vallahi yıllar seni hiç bozmamış biliyor musun? Hala saçma sapan fikirlerim var.
Seni de hala patavat eksikliği var. Demek ki sistem bu şekilde oluyor ha.
Ne şekilde?
Yani gerçek hayatta uyuduğun zaman hayal alemine gidiyorsun. Hayal aleminde uyuduğun zaman gerçek hayata gidiyorsun. Enteresan.
Vallahi al bir enteresan fikir daha Mükremin Çıtır'dan.
Neyse.
İşte nedir acaba bilincinin altındaki? Yani niye gördün bizi durup dururken onu diyorum.
Allah Allah, bacımı özledim. Nedir yani?
Hmm.
Diyelim ki hayal mahsulleri ofisinde açıkta kalmaması icap eden bir yerim açıkta kalmış. Rüyaya dalmışım. Hesap mı vereceğim?
Ay vallahi rüyada bile agresif olman çok hoş biliyor musun?
Rüyada bile kafa açman çok enteresan biliyor musun?
Demek özledin beni ha?
Özledim tabii ya.
Ve böyle gösteriyorsun.
Özledim ben. Seni, bizimkileri, gidenleri, kalanları çok özledim ben. Bak bizim bir Aytekin abi vardı.
Tıknaz Aytekin.
Ah bravo, Tıknaz Aytekin.
Ha.
Onun böyle çok alengirli lafları vardı. Bir gün şöyle demişti. Hasret ile zaman iki kardeştirler. Bunlar beraber büyüyorlar. Ben o zaman ne demek istediğini anlamamıştım. Alkol almış, lafı uzatıyor diye düşünmüştüm. Vardı öyle bir huyu çünkü.
Evet ama sen genel olarak olayların ana fikrini pek kavrayamazdın zaten. Normal yani.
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 Ne dedin sen? Kötü bir şey söyledin sen.
Özlemişim sana laf çakmayı biliyor musun?
Ben de özlemişim sivri dilinden dimağımı dürtmeni. Gel şöyle gel, kerata kerata gel. Gel bir daha sarılayım. Ama fazla santimental yapma, tamam mı? Gözyaşı ayarlarımızı bozacaksın. Tuzlu ve kederli sular karışacak hislerimize. Yap.
Niye ama sen böyle yaparsan ne yapsın benim hislerimin tuzlu suları akacak mecbur.
Sana bir şey soracağım.
Sor abiciğim.
Affedersin, yıl kaç?
2019'un sonu. Ama bayağı sonu, dibi yani. Az sonra 2020 olacak.
Yok ya. Yani kaç sene olmuş? Demek ki 2020 küsurla 90'ların ortasını çıkaracağız.
Evet.
90'ların ortası 95 olsa sıfırdan 5 çıkmaz.
Elde var bir.
Çıkartma yaparken elde var bir diyorsun.
He.
Ha, iyi.
Kızım kafanı çalıştır. 2000, biz 95 yılbaşısında başlamadık mı?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın? 2020 yılbaşısında 95 yılbaşısını çıkaracaksın.
Evet. Hadi bakalım kolay gelsin sana.
O zaman ne oluyor? 0 ile 5, alt alta üst üste geliyor. 0'da 5 mümkün değil. Elde var bir etmiyor mu?
Etmiyor canım. Etmiyor çünkü genellikle toplama ve çarpma yaparken ele bir şeyler geçiyor. Çıkartma yaparken yandaki rakamdan alıyorsun.
Hangi yandaki?
Mükremin abi yıllar matematiğinden çok şey götürmüş diyeceğim ama götürecek de pek bir şey yoktu zaten. Yıllar matematiğini olduğu gibi öylece sahipsiz bırakmış.
Ya kızım ben yani çok sene geçti manasında. Neredeyse yarım asırdan biraz daha yani seyrek asır neredeyse baktığın zaman. Yüzü şimdi 5'e böldüğün zaman kaç çıkıyor?
Yalvarıyorum bırak şu matematiğin yakasını Allah aşkına. Ah bayılacak.
Ya işte diyorum ki yani bunca zaman sonra derin bir uykunun arasında bir rüyacık olsun göreyim istedim seni ya. Dedim belki hatırlayan varsa, seven varsa hatırlar. Hatırlayan olursa çocuğuna bahseder filan ne bileyim.
Ay, İyiymiş. İyi o zaman hadi. Sana iyi seneler.
İyi seneler güzel bacım, iyi seneler.
Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte konukları çağıracağım. İçeride bir sürü hazırlıklar, konfetiler, bilmem neler her şey hazırlanıyor. Onları toparlayıp geleceğim Mükremin abiciğim.
İyi tamam.
Ah pardon 25 bu arada.
Ne?
Az önce 4 işleme eziyet ediyordun ya. Sonuç diyorum 25 yani bizim 25. yılımız.
10 dakika verseydim ben de bulacaktım. Fıdıl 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 fıdıl. 25 ha.
Aşk olsun Mükremin. 40 yılın bir başı bir rüya görüyorsun. Rüyana beni değil bacını mı çağırıyorsun?
Feriştahı nereden çıktın sen ya? Ya bir insanın rüyasına zorla girmek nedir ya? Seninki resmen kabusa tecavüz.
Hep fantezilerde buluşacak değiliz ya, biraz da rüyalarda buluşalım istedim.
Buluşmayalım, buluşmayalım hadi bak. Çık git rüyamdan. Zaten rüya benim değil mi? Gözümü açacağım, kapatacağım, gideceksin. Hadi git, hadi git.
Mükrem, sensiz geçen her gün bir kurşun oldu. 25 sene geçince o kurşunlar 365 ile çarpıldı. 100 bin oldu, 100 bin oldu, 10 yüz bin oldu.
Ne 10 100 bin oldu?
Kurşunlar. Hep kederli, acı ve edeletsiz geçen yıllar. Mükrem'in yıllardır dükkanın kapısında belirmeni bekleyen bu çekici ve çilekeş vücuda söyleyeceğin bir çift tatlı söz, irkiltici bir girişim yok.
İrkiltici girişim. O ne ya? Nasıl oluyor?
Nazar dikkatini çekti mi bilmiyorum. Bizden sonra Aşk-ı Memnu çok tutuldu.
Bana nesi? Ne yapayım yani?
Mükrem'in, sana yıllar sonra yazdığım yılbaşı fentezimi ezberimden okumak isterim izin verirsen.
Vermiyorum, vermiyorum. Allah aşkına çık git. Bak konuklar, misafirler Lütfiye şeye gitti.
Asırlar süren ayrılığın ardından nihayet kavuşmuştuk. Onu görür görmez beni hiçbir zaman unutmadığını ve çılgınlar gibi özlediğini hemen anlamıştım.
Fesübhan.
Benim pek haz etmediğim Lütfiye adlı şahıs az evvelsi çıkmış, diri Feriştah'la Mükrem'in baş başa kalmıştık. Ama o da ne heyhat. 2020'ye saniyeler kalmıştı ve az sonra geri sayım başlayacaktı. 10 saniye sonra kavuşacaktık. 10, 9, 8, Ak güvercin olsaydım, pencerene konsaydım, penceren çok yüksekte, yar dizine konsaydım. Ak güvercin olsaydım, pencerene konsaydım, penceren çok yüksekte, yar dizine konsaydım. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar. Keten gömlek 8 kat, dördünü giy dördünü sat. Benden başka seversen kalkma yataklarda yat. Keten gömlek 8 kat, dördünü giy dördünü sat. Benden başka seversen kalkma yataklarda yat. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar. Oy Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi kıskanıyorlar.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.